Yeni bir videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün EVE Online'da endüstrinin ikinci aşamasını göstereceğim size. İkinci aşamadan kastım şu: endüstride daha fazla kar nasıl elde edilir? Ya da en azından kar elde etme şansınız nasıl olur? Bu endüstride üretilen madenleri vesaire nasıl daha ucuza bulabilirsiniz? Nelere dikkat etmeniz lazım? Bunlardan başlayacağız. Arkadaşlar ilk olarak şu anda gösterdiğim bir blueprint var. Bakın yüzde sıfır diyor. Hiçbir araştırması yok. Bu tür blueprintleri hiç yapmamanız lazım. Bunları araştırıp geliştirmeniz gerekiyor. Ya da şunu yapacaksınız. Şu blueprint gibi araştırılmış yüzde on, yüzde yirmi bonusları olan blueprintleri bulacaksınız. Bunları bulmak için iki yöntem var. Birincisi şu E simgesi finans kontratlara gidiyorsunuz. Burada aradığınız geminin blueprintini yazıyorsunuz. Kruvazörün, kruvazör üstünü yazmayın. Bunun sebebi kruvazör üstü gemilerde reaksiyon gerekiyor. Diğer bir gemiler bile olsa. Reaksiyonun ne olduğundan videonun sonuna doğru bahsedeceğim. Şimdi mesela biz Thorax'ı aratalım. Thorax için bulabileceğiniz iki yöntem var. Birincisi orijinal, ikincisi copy blueprint. Aslında bu bütün gemiler için geçerli. Orijinalle copy'nin farkı şu arkadaşlar. Orijinal burada bulduklarınız araştırılmış olabiliyor. Bakın mesela yüzde on, yüzde yirmi bonusu varmış. Bunu marketten alırsanız büyük ihtimal Thorax'ın blueprintini on beşe yirmi milyon alabilirsiniz. Belki otuzdur. Ama bu kontrattan almanızın farkı şu. Araştırmalar hazır. O zaman ben alayım marketten araştırma yapayım derseniz araştırmaları tamamlamanız büyük ihtimal otuz beş gün falan sürer. Eğer otuz beş gün beklemeyi düşünmüyorsanız marketten almanız daha karlı. Ya da orijinal almayacaksınız, kopya alacaksınız. Kopyaların fiyatları çok daha ucuz olur. Her gemi için geçerli. Mesela Thorax'ta bir kere yapılabilen bir modelmiş bu. Şurada kopyanın yanında kaç kere yapılabildiği yazar. iki yüz K'ya satıyormuş adam. Bütün araştırmaları var. Süper. Esasen mesela bir tane Thorax yapmak için bunu alabilirsiniz. Sonra bunu alıp koydunuz diyelim. Bizde Crucifer'imiz kalsın. Şu solda gözüken madenleri nasıl bulacaksınız? Ya da nasıl daha ucuza bulabilirsiniz? Şimdi bunun için iki yöntem var. Birincisi bu şekilde işlenmiş madenleri aramak. Yani mesela işlenmiş madenlere bakarsınız. En ucuza satanlar nerede? Gidip oradan almaya çalışırsınız. Market fiyatları mesela ver, ay pardon, Tritanyum'un şu anda ortalama üç virgül altı I S. Yani üç virgül altının altında alabiliyorsanız genelde kâr ediyorsunuz. Ya da şunu yapacaksınız ki benim önerim bu. İşleme skill'lerinizi kasmanız lazım. İşleme skill'leriniz varsa Veldspar gibi madenleri ham madde olarak alın. Yani bakın şu anda Veldspar olarak aratıyoruz değil mi? Karşımıza bir orada seçenek çıktı. Şimdi burada şöyle çakallıklar var. Buyers kısmında arkadaşlar yeni oyuncuların olabileceği yerleri ticaretçiler biliyor. Ve buralara daha ucuza maden fiyatları koyuyorlar. Yani mesela normalde şu anda görüyorsunuz bir Veldspar on bir virgül ikiye satılıyormuş ortalama. Hatta on bir virgül bir diyelim. Ama mesela Auvergne'de sekiz virgül elliden alan varmış. kırk altı milyon tane alım koymuş bu adam. Bu adam bu madeni yaklaşık yüzde otuzdan daha yüksek bir karla satın alacak.
Neden buraya koydu peki? İstiyor ki oyuncular Doduxi'ye vesaire gitmeyen ya da oraları bilmeyen oyuncular gelsin, madeni kazdıkça ona satsın, o da daha ucuza tritanyumu mal etmiş olsun. Bu Velspar'ı işleyip tritanyuma çevirsin. Şimdi bu taktik genelde işe yarar. Çünkü bir, yeni oyuncular büyük marketleri bilmez. Adventure'lı adam kazıp getirir sana satar. İki, bazı oyuncular direkt olarak Doduxi'ye gitmekle uğraşmak istemez. Ya da daha uzak yerlere gitmekle uğraşmak istemezler. Yine bu oyunculardan satın aldığınızda kar elde edebilirsiniz. Bu taktik arkadaşlar endüstriyi biraz daha ucuza getirmek için kullanabileceğiniz bir taktik. Bu bütün madenler için geçerli. Hani Pyrite'da, Mexallon'da, Isogen'de de aynısını yapabilirsiniz. İki fiyatları da karşılaştırıp, yani bir orijinal ham maddenin fiyatını daha ucuza aldığınız durumla Velspar'ın fiyatını daha ucuza aldığınız durumla karşılaştırıp hesap yapmanız gerekiyor. Bunun için oyun içerisindeki hesap makinesini, notları vesaire kullanabilirsiniz. Mesela şunu şu fiyata aldım, şunu şu fiyata aldım deyip en sonunda toplama yapıp gemi üretmeniz daha kar elde ediyor mu? Yani mesela şu ham maddelerin hepsini yüzde on beş ucuza getirdiniz diyelim ortalama. O zaman bu gemiyi yapmak ne kadar tutacakmış? Ben bir bakayım. Bakın mesela bu gemi Doduxi'de şu anda altı yüz bine satılıyormuş. Ben bu gemiyi eğer yüzde on beş ucuza getirirsem benim hesapladığım şu anda büyük ihtimal dört yüz elli bin vesaire, hatta belki dört yüz yirmi bin ödüyor olabilirim. Kendi istasyonumsa daha ucuz olur. O zaman bir yüz bin I S K kar etme şansım var. Çok daha fazla üretirsem tabii çok daha fazla kar ede-, elde edebilirim. Yani bu işten kar elde edebilmeniz için bu şekilde hesaplamaları çok iyi yapmanız lazım. Hangi maddeyi nereden aldınız, en ucuza nereden alabilirsiniz, en ucuza nasıl yapabilirsiniz? Heh, şunu diyenler olabilir. Ya gidip madeni kendim kazıyım, kendim üreteyim o zaman diyenler olabilir. Ama şöyle düşünün. Şimdi eğer madeni kendiniz kazıyorsanız market fiyatından satmadığınız durumda, yani onu direkt olarak işleyip gemiye çevirdiğiniz durumda aslında para kaybediyorsunuz. Çünkü şöyle, yani Veldspar, siz bunu kendiniz kazıp satmaya çalışırsanız bu Velspar'ı normal fiyatından üç virgül altıdan almışsınız gibi düşünebilirsiniz. Biz bunları normal fiyatından alıp bu gemiyi işleseydik, yapsaydık daha doğrusu, büyük ihtimal elli bin altmış bin zarar ederdik. O yüzden madenleri kendiniz kazarak yapmanız aslında görünmez bir zarara sebep oluyor. Çünkü o madenleri satsanız daha fazla para kazanabilirdiniz. Onun yerine onu işlediniz, daha düşük seviye bir gemiye çevirdiniz. Şimdi bu durum her zaman doğru değil. Yani özel istasyonlarda bir ordu bufflarla vesaire yapılırsa kendi kazdığınız madenler bile kar et-, elde ettirebilir. Ama onlar için nullsec'te vesaire olmanız lazım. Bir ordu ekstra şey var. Onları direkt olarak unutun.
Kısacası ilk başta dediğimiz kısmı bilmeniz yeterli. Ekstradan bir de videoyu bitirmeden şunu söyleyeyim arkadaşlar. Büyük gemilerin inşaatı. Şimdi büyük gemilerin inşaatında evet, ham maddeleri ucuza bulmanız lazım. Ama bir de reaksiyon kısmı var. Şimdi bu reaksiyonlar değerli. Yani bunları marketten ucuza bulabileceğinizi zannetmiyorum. Çünkü bunu yapan adamlar yani oyunu bilen adamlar. Ekstra skill gerektiren işler. Reaksiyonları kendiniz yapmayı deneyebilirsiniz. Bunun için de şöyle yapmanız lazım. Bakın şu simge gözüken şeyler reaksiyon ürünleridir. Bu reaksiyonların blueprintini alıp şöyle aslında bunu buraya taşıyalım. Pardon. Sağ tıkladım. Endüstriye geldim. Onun blueprintini buraya taşıdım. Bunlar için gereken maddeleri low sec'te reaksiyon yapabileceğiniz istasyonlara götürmeniz lazım. Reaksiyon high sec'te yapılmıyor. Yani güvenli uzayda yapılmıyor. Güvensiz uzayda yapılabiliyor. Güvensiz uzayda reaksiyon yapılan bir yer bulup bunların üretimi için gereken malzemeleri oraya taşımanız gerekiyor. Ardından orada reaksiyon yapacaksınız. Bunu güvenli uzaya götüreceksiniz. Şimdi bu reaksiyon işi karlı bir iş. Çünkü ham maddeleri güvensiz uzaya taşımanız gerekiyor. Orada yapabiliyorsunuz. Yani arada mutlaka bir risk var. Her zaman insanların vurulma riski var. O yüzden reaksiyon yapıp para kazanırsanız onu direkt olarak kendi ürettiğiniz malzemelerle yapsanız bile, bakın burada gezegen madenciliğinden çıkan ma- maddeler varmış. Bunlarla yapsanız bile kar elde edebilirsiniz. Ama maksimum kar elde etmek için bu madenleri low sec'e götürün, reaksiyonu kendiniz yapın, blueprintlerini bulup ondan sonra high sec'te bu sefer büyük gemilerin inşaatında kullanın. Büyük gemilerin inşaatında bu kendi ürettiğiniz reaksiyonları kullanabilirseniz bu madenleri de daha ucuza getirdiğinizde yani geminin yapımı çok daha ucuza gelecek. Mesela bu işten yirmi milyon, yirmi beş milyon kar elde etme ihtimaliniz bile var. Tabii ki bu ham maddeleri ne kadar ucuza bulduğunuza vesaire göre değişir ama mümkün yani. Arkadaşlar endüstriyle alakalı diyeceklerim bu kadardı. Eğer aklınızda herhangi bir soru kaldıysa yazmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Ayrıca şu anda ismini görmüş olduğunuz kanalımızdaki videoların oluşturulmasına destek sağlayan üyelerimize teşekkür ederim. İsterseniz siz de videoyu beğenerek ya da yorum yaparak bize destek olabilirsiniz. Gelecek videomuzda görüşmek üzere.